Dijital Entelektüel Podcast'ına hoş geldiniz. Ben Kübra Balkanoğlu. Bu bölüm Sosyal Medya Yönetimi serisinin altıncı bölümüdür. Bu bölümde işletmeler için Instagram'da nasıl yarışma düzenlendiğini, en çok ilgi gören yarışmaların neler olduğunu anlatacağım. Instagram'da yarışma düzenlemek satışlarınızın artmasında en hızlı sonuç alabileceğiniz çalışmalardandır. Yarışma düzenleyerek takipçi sayınızı artırabilirsiniz. Yorum, beğeni alma gibi etkileşimlerinizi hızlı şekilde artırabilirsiniz. Bu da tabii satışa dönüşümünüzü de hızlandıracaktır. Ama başarılı bir yarışma için de bazı noktalara dikkat edilmesi gerekiyor. Instagram'da yarışma ya da çekilişe başlamadan önce tüm yasa ve yönetmeliklere uygun olduğunuzdan emin olmanız gerekiyor. Yasa ve yönetmeliklere uymak da sizin sorumluluğunuzdadır. Bu konuda avukatınıza da danışabilirsiniz. Öncelikle isterseniz Milli Piyango Dairesi'nin nakit olmayan piyangolar ve çekilişler hakkında yönetmeliği var. Onu da inceleyebilirsiniz. Bu sitenin adresi m p i nokta gov nokta t r'dir. Göz atabilirsiniz. Açıklama kısmına da linkini bırakacağım. Yasa ve yönetmeliklere uygunluğunuz varsa eğer çalışmalarınıza başlayabilirsiniz. Instagram yarışmalarının başarısı ayrıca türüne bağlıdır, kurallarına, verdiğiniz ödüle ve duyurusuna göre de değişebiliyor. Başarılı bir yarışma için beş adımdan oluşan örnek bir yol haritası paylaşacağım. Bu beş adımın başlıkları şöyle. Birinci adım yarışmanın türünün belirlenmesi. İkinci adım yarışmanın kurallarının belirlenmesi. Üçüncü adım yarışmanın ödülünün belirlenmesi. Dördüncü adım yarışmanın duyurulması. Beşinci adım da son olarak yarışma sonuçlarının açıklanması ile ilgili. Bu beş maddeyi nasıl uygulayabileceğinizi hemen anlatıyorum. Birinci adım yarışmanın türünün belirlenmesi demiştik. Yarışmada e, bazı konseptler uygulayabilirsiniz. Farklı, yaratıcı konseptler hazırlayabilirsiniz. Bunun için ilk önce ama her zaman yarışmanın türünü belirlemenizde fayda var. Böylece yarışmayı duyurmak, yarışmanın geri kalan sürecini planlamak, sonuçları değerlendirmek oldukça kolaylaşacak. Instagram kullanıcılarının en çok ilgilendiği yarışma ve çekilişleri de çekiliş hashtag ile aratabilirsiniz. Bu hashtag'in yazılışını açıklama bölümüne bırakacağım. Bir fikir oluşturması için de hemen markaların en çok kullandığı Instagram yarışma türlerine, yani birinci adım için üç örnek vermek istiyorum. Birinci örnek yarışma türü beğeni yarışmaları. En çok etkileşim getirecek yarışma türlerinden biridir. Takipçilerden yarışmayı kazanmaları için paylaşılan görseli beğenmelerini istiyorsunuz. Sadece bu kadar. Beğeni sayınız arttıkça hızlı bir şekilde yayılma olasılığınız da artıyor. Bu tür beğeni yarışmaları sayesinde örneğin Instagram'ın keşfet sayfasında kullanıcıların takip ettiği kişilerin beğendiği ve ülke genelinde popüler olan görseller gösterildiğinden sizin de keşfet sayfasında görünme olasılığınız oldukça artıyor.
İkinci örnek yarışma türü yorum yarışmaları. Takipçilerden yarışmayı kazanmaları için paylaşılan görselin altına yorum yapmalarını veya arkadaşlarını etiketlemelerini isteyebilirsiniz. Yapılan yorum ve etiketleme takipçilerin arkadaşlarının da haberdar olmasını sağlayacak. Markaların Instagram hesabını hemen trafik çekecektir. Bu da tabii yeni takipçiler kazanmanızı sağlayacak. Üçüncü örnek yarışma türü fotoğraf paylaşım yarışmaları. En popüler Instagram yarışmalarındandır. Bu yarışmayı örneğin şöyle kurgulayabilirsiniz. Önce özel bir fotoğraf konsepti kurgulayın. Bu fotoğraf kapsamında belirlediğiniz özel bir hashtag'i oluşturabilirsiniz. Daha sonra da takipçilerinizden yarışmayı kazanmaları için bu hashtag'inizi etiketleyerek kendi kişisel hesaplarından bu konseptle ilgili bir fotoğraf paylaşmalarını isteyebilirsiniz. Bu tabii sadece e, fotoğraf olması gerekmiyor. Bu videoda olabilir, bu merakta olabilir ya da bu fotoğraf bir selfie şeklinde de olabilir. Bu şekilde fotoğraf konseptleri hazırlayabilirler. Ya da örneğin daha önceki bir görsel paylaşımınızın hashtag ile o görselinizi yeniden paylaşılmasını, yani repost edilmesini de isteyebilirsiniz. Görseli repost etmek için bir repost uygulaması kullanmaları gerekecek. Repost işleminin nasıl yapıldığını ikinci bölümde anlatmıştım. İhtiyacınız olursa dinleyebilirsiniz. Ya da repost uygulamasını indirmeyle hiç uğraşmadan görselinizin ekran görüntüsünü alarak yeniden paylaşmalarını da isteyebilirsiniz. Bu şekilde bu örneklere göre siz de kendi yarışma türünüzü belirleyebilirsiniz. Yarışma türünüzü belirledikten sonraki adımlara hemen devam ediyorum. İkinci adım olarak yarışma kurallarının belirlenmesi demiştik. Yarışmanın başarılı olabilmesi için kapsamının basit, anlaşılır ve açık bir şekilde ifade ediliyor olması gerekiyor. Yarışmayı duyurduğunuz görsel, hikaye, videoda ve paylaşımın açıklama alanında yarışma şartlarını, son katılım tarihini, kazananların da ne zaman açıklanacağını net bir şekilde belirtilmesi gerekiyor. Burada yarışmanın Instagram kullanım koşullarına da uygun olmasına dikkat etmeniz gerek. Örneğin Instagram'ın desteklemediği ya da Instagram tarafından yönetilemeyecek bir kapsamı oluşturmamalısınız. Katılımcıların yaş sınırı da bu koşullarda açıkça belirtilmesi gerek. Ya da yarışmayı direkt Instagram'dan yapmasanız da olur aslında, web sitenizden de yapabilirsiniz. Örneğin duyurusunu Instagram'dan yapın ama yarışmayı web sitenizden yapabilirsiniz. Böylece Instagram kurallarına da takılmamış olursunuz. Bu da bir seçenek. Doğrudan işletmenin web sitesinde yarışma koşullarının belirtildiği, ayrıca katılım formu olan bir sayfa oluşturabilirsiniz. Takipçilerinizin bu web sitesindeki forma ulaşmaları için kendi Instagram sayfanızda profil alanına bu form sayfasının linkini bırakabilirsiniz.
Takipçileriniz de bu sayfa linkine tıklayarak sitenizdeki forma kolayca ulaşabilir, yarışmaya da kolayca katılabilirler. Burada başvuru koşullarının basit tutulması önemli. Çok fazla kriter, çok fazla aşama olması ya da uzun başvuru formları olması başvuru sayısını da oldukça hemen düşürecektir. Başvurunun mümkün olduğunca basit adımlardan oluşmasında fayda var. Buna dikkat edebilirsiniz. Üçüncü adım olarak da yarışmanın ödülünün belirlenmesi. Burada şunu unutmayın. Bu yarışmayı marka bilinirliğinizi artırmak için, takipçi sayınızı artırmak için ve dolayısıyla da satışlarınızı artırmak için yapıyorsunuz. Yeni takipçilerin hedef kitlenize uygun olması gerekiyor bu yüzden. Doğru hedef kitleyi çağırırsanız eğer satışa dönüşümünüz artar. Bunun için de hedef kitlenizin ilgisini çekecek, gerçekten isteyebileceği bir ödül belirlemeniz gerek. Aranızda bağ kuracak, sizi yansıtacak ürün ya da hizmetlerinizle ilgili bir ödül belirleyebilirsiniz. Böylece doğru hedef kitleye hitap etmiş olursunuz ve kalıcı yeni takipçiler kazanmış olursunuz. Doğru hedef kitleye hitap eden bir ödül aynı zamanda yarışmaya başvuru sayısını da artırır. Yani potansiyel takipçi sayınızı da otomatik olarak artırmış olacaksınız. Dördüncü adımda yarışmanın duyurulması. Yarışmanın geniş kitlelere duyurulmasında etkili birkaç yöntem deneyebilirsiniz aslında. Örneğin yarışmaların video şeklinde duyurulması çok trend. Siz de bir video çekerek yarışmayı duyurabilirsiniz. Bunu tercih edebilirsiniz. Ayrıca yarışmada e, duyuru yöntemi şöyle de olabilir. Instagram paylaşımda ve yorum kısmında doğru hashtagleri ekleyerek yarışmanın izlenmesini kolaylaştırabilirsiniz. Pek çok kişi tarafından görülmesini sağlayabilirsiniz. Hashtaglerle marka isminizi ve ayrıca popüler yarışma hashtaglerini kullanabilirsiniz. Örneğin giveaway, Instagood, contest, Instagram contest, Instagram giveaway gibi hashtagleri çok daha fazla kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bu hashtagleri de podcast, podcast'ın açıklama bölümüne bırakacağım. Yarışmanızı Instagram dışında farklı uygulamalarda da duyurabilirsiniz. Böylece daha geniş kitlelerin haberdar olmasını sağlarsınız. Katılım da artacaktır. Facebook, Twitter, YouTube gibi sosyal ağlarda ve web sitenizin blog sayfasında duyurabilirsiniz. Bunların dışında bir de hellobar nokta com var. hellobar nokta com e, bu adreste ücretsiz kayıt olarak sitenize gelen ziyaretçilere de yarışmayla ilgili bir mesaj çıkmasını sağlıyorsunuz. Hellobar sayfa linkini yine podcast açıklamasına bırakacağım. Ayrıca yarışmaya katılan takipçilerinizden yarışmayı arkadaşlarının duyurmasını da isteyebilirsiniz. Bu da farklı bir yöntem. Bu şekilde çok daha fazla kişiye duyuru yaparak katılımı artırabilirsiniz. Ve son adım, beşinci madde.
Yarışma sonuçları. Yarışmadan verim alabilmeniz için bazı kriterlere dikkat etmeyi unutmayın. Örneğin yarışmanın belli bir sektöre hitap ettiği anlaşılması gerekiyor. Örneğin giyim moda sektörü gibi. Bunlar net bir şekilde anlaşılıyor olmalı. Ödül için bütçe ayrılması gerek. Örneğin beş yüz elli T L hedef kitlenize göre belirleyebilirsiniz. Belli bir kazanan sayısı olmalı. Örneğin yarışmayı iki kişi kazanacak, yarışmayı üç kişi kazanacak gibi. Bu limiti de belirleyebilirsiniz. Belli hedef kitle kriterleri olmalı. Örneğin yarışmayı kazanacak kişi kadın, on sekiz otuz dört yaş arası, bekar ya da evli, gelir düzeyi beş bin T L ve üzeri gibi. Hedef kitlenize göre bu kriterleri belirleyebilirsiniz. Vereceğiniz ödülün hedef kitleyi ilgilendirecek, ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde tatmin edici olmalı ve markanızla iletişimi de güçlendirecek şekilde olmalı. Örneğin web sitenizden alınacak elbise siparişinde kullanılacak iki yüz elli T L'lik bir hediye çeki. Bunun gibi net kriterler olması gerekiyor. Hediye seçiminde ya da kampanya kriterlerini oluştururken rakiplerinizi de inceleyebilirsiniz ya da yakınlarınızdan da fikir alabilirsiniz. Bu bölümde anlatacaklarım bu kadardı. Bu tür içerikler hakkında daha fazla bilgiye ihtiyaç duyarsanız woopodcast nokta com sitesinin blog sayfasını ya da diğer podcast yayınlarını inceleyebilirsiniz. Podcast'in tüm erişim kanallarını açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ayrıca woopodcast nokta com sitesinin forum sayfasını merak ettiğiniz konularda başlık da açabilirsiniz. Hem yayınla ilgili hem de içerik akışıyla ilgili daha faydalı olabileceğini düşündüğünüz öneriler varsa yorumlar bölümünde iletebilirsiniz. Çok memnun olurum. Kendinize iyi bakın. Sevgilerimle. Hoşça kalın.